Efendim, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türk Devletleri'nden Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'in soykırımla yargılandığı davaya destek istedi. Azerbaycan'ın Şuşa şehrinde Türk Devletleri Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısına katıldı Bakan Fidan. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki müzakere sürecini de değerlendirdi. Barış Anlaşması imzalanmasına yönelik temennisini dile getirdi.
Türk Devletleri Teşkilatı'nın tüm üyelerinin Uluslararası Adalet Divanı nezdindeki soykırım davasına destek verdiğini görmek isteriz.
Azerbaycan'ın Şuşa kentinde düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısında konuşan Hakan Fidan, Türk dünyasına Gazze için destek çağrısı yaptı.
Filistin meselesine ilişkin Uluslararası Ceza Mahkemesi nezdinde yürütülen süreci de yakından takip ediyoruz.
Fidan'ın gündeminde Karabağ'daki son durum da vardı.
Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki mevcut müzakere sürecinin en kısa zamanda barış anlaşmasının imzalanmasıyla sonuçlanmasını içtenlikle temenni ediyoruz.
Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci üyesi olan KKTC'ye yönelik izolasyon ve tek taraflı politikalara karşı da tepkisini dile getirdi, doğrudan temasın büyük önem taşıdığını vurguladı. Türk kimliğinin korunması tarihe karşı sorumluluğumuz, dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, konsey toplantısı marjında ikili temaslarda da bulundu.
Burada olmak gerçekten bizi çok gururlandırıyor. Çok mutluyuz. Cenab Prezident Sayın İlham Aliyev'in gerçekten üstün liderliğinde yürütülen bir mücadele neticesinde Şuşa'nın tekrar azat edilmiş olması ve bugün burada bulunmamız gerçekten bir tarihi olay.